Okul çağındaki çocuklar uzun süre aynı ortamda kaldıkları için bulaşıcı hastalıklara daha kolay yakalanabilirler. Kirli eller, uzun süre aynı ortamda kalma, ortak eşyalar kullanma, öksürük, hapşırık gibi etkenlerle bulaşıcı hastalıklar daha kolay yayılır. Grip, nezle, gastrointestinal sistem enfeksiyonları, bulaşıcı, döküntülü hastalıklar okul çağı çocuklarında sık görülür. Çocukların korunması için ellerin sık sık yıkanması, kişisel eşyaların paylaşılmaması, dengeli ve düzenli bir beslenme ve uyku düzeninin sağlanması çok önemlidir. Ayrıca aşılama yapılması hem çocuğun hem de çevresindekilerin sağlığını korur. Sigara dumanından uzak tutmak çocuğun solunum yollarını korur. Yine fiziksel aktivite yapmak, yani oyun oynamak, bisiklet sürmek gibi aktiviteler çocuğun bağışıklık sistemini aktive eder. Bunlar basit ama en etkili koruyucu yöntemlerdir. Birlikte sağlıklı alışkanlıklar kazanmak çocuklar için en değerli yatırımdır.